Sana da böyle davranırım, haberin olsun.
Gel Çilek.
Vay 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 vay. Bizim ufaklığa bak sen.
Sana inanamıyorum abi. Bu yaptığın hiç hoş değil. Sen ne dersen de ben de sizin yanınızda oturacağım.
Oturmayacaksın. Sen onunla bakışırken ben orada ders çalıştıramam.
Zaten çalıştıramazsın ki, kapasiten yetmez.
Konuşma.
Seni babama söyleyeceğim.
Söyleyemezsin. Birine aşık olduğunu bilmesini istemezsin herhalde.
Daha aşık değilim.
Yalancı. Bugün kızlar tuvaletinde arkadaşlarının anlattıklarını duydum.
Ne işin vardı senin kızlar tuvaletinde?
Hiç. Kız arkadaşlarının anlattı. Bütün okul biliyor. Bence beni şikayet edeceğine odanda uslu uslu oturup internete takılırsan senin için daha iyi olur.
Hadi oradan lapacı.
Huhu, ben geldim.
Perihan teyze hoş geldin. Gel gel, kimse yok.
İyi, iyi. Güzel kızım, sen beni niye acil olarak çağırdın?
Bak, bugün buraya bizim karşı komşumuz Suzan Hanım uğradı.
Ee?
Evliliğinde bazı problemler var ve maalesef bunlar bizimle ilgili.
Aa, ne demek bizimle ilgili?
Perihan teyze, Suzan Hanım'ın kocası Avni Bey senin, benim, annemin ve Eda'nın birer peri olduğunu biliyor.
Ne? Aa, ama bu felaket.
Yok yok, korkma. Suzan Hanım ona inanmıyor. Kocasının artık delirmeye başladığını düşünüyor.
Çok şükür. Hayır, bir fani bunu ispatlarsa işimiz biter Betüş.
Evet ama öyle bir tehlike yok. Yalnız Suzan Hanım sırf bu yüzden kocası Avni Bey'i boşamak istiyor.
Adamcağız doğruyu söylüyor ama karısı ona inanmıyor. Tabii inanmayacak.
Ya maalesef. Ay ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi? Şimdi ne yapabiliriz? Ben periler heyetini toplayayım. Onlara durumu anlatayım. Akşama ne yapabileceğimizi gelir sana anlatırım.
Ay, sağ ol Perihan teyze, çok teşekkür ederim.
Bir şey değil hayatım. Bir şey değil. Nedir koca?
Kolay gelsin Firuze.
Hoş geldiniz Betüş Hanım.
Aa, siz niye soldunuz bakalım böyle? Ben şimdi sizinle ilgilenirim. Aa, Sadıkçığım erken dönmüşsün hayatım.
Hayır hayır, ben erken dönmedim. Sen geç geldin. Ben seni arayacaktım zaten şekerim.
Aa, doğru söylüyorsun. Kafeye Suzan Hanım uğradı da biraz oyalandım.
Öyle mi? Suzan, hangi Suzan Hanım bu? Bizim komşumuz olan mı?
Kocasıyla bazı problemleri varmış da benimle biraz dertleşmek istedi.
<laughs> Kimin yok ki?
Aa, yani seninle dertleşmek istediğine göre önemli bir problem var değil mi?
Eh öyle de sayılabilir ama çözecekler herhalde.
Ya bence çözmeseler çok daha iyi olur.
Aa, niye öyle söyledin şimdi?
Ya hayatım ne bileyim yani o Avni